Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha kana bima ta'maluna habira. Yüce Allah şüphesiz yaptığınız her şeyden haberdardır. Öyleyse az ye ki nurlu gecelerde üzerine uyku çökmesin. Uyuma ki gönlün Rabbine kapanmasın. Az uyu ki rahmetler üzerine yağsın. Zikir ile buluş ki bedenin uyuşsun, ruhun dirilsin. Sevginle başını secdeye koy ki ciğerin yansın. İlahi ocaklarda pişsin. Gözünden aşk pınarları aksın da ölümsüzlük ile buluşsun. Hem de Rabbinde tecelli olsun. Vallahu semi'un alim. O seni unutmadı, unutmayacak da. Seni bekliyor. Seni herkesten daha iyi o duyar. İşiteceksen derdini ona duyur. Çare onda, derman onda. İnna Allaha kâne gafûran rahîmâ. Bilesiniz ki o çok bağışlayıcı, kimleri affetmedi ki? İlahi denizlerde senin cürmün bir damladan ibarettir. Sen mi bu deryaları eksilteceksin? Hayır, hayır, bu derya engin rahmetin tecellisidir. Haydi ey kul, uyan uykulardan. Sen sevgiliyle baş başa kal. Aramıza uyku girmesin.
Aranıza uyku girebilir mi? Rabbinden daha değerli mi bu uyku? O allemul guyuptur. Ona can verilmeye değer. Ey can, sen de ol cananla can.